Bucker hidrolik asansör hız arttırma, hız düşürme, yükseltme. Bir numaraya basıyoruz.
Bu menüyü görüyoruz.
Bu menüden bir yukarıya basıyoruz.
Yukarı yönü seçiyoruz.
Yukarı hızlandırmak için tekrar yukarı.
Up'u.
Tekrar ondan sonra aşağıya iniyoruz.
Leveling.
Leveling'e geliyoruz.
Buradan sıfır,
Leveling'in sıfır nokta yüzü düşürürsek hız düşer, yükseltirsen hız yükselir.
normalde sıfır nokta kırk.
Tekrar, tekrar başa gelelim. bire basıyoruz. bir. bir yukarıya,
Down aşağı bastık.
aşağı basıyoruz. Leveling ok aşağıysa aşağı yöne arttırma, yükseltme ayarı.
Bunu sıfır kırka çekmemiz lazım sonunda.
Bucker bu sıfır kırkta ise sıfır kırka alacaksın. Servis modunda kaçtaysa tekrar ona unutmadan aynı yerine alman gerekiyor. Bucker marka el terminali.